Evet Nuriye Hanımcığım, sizdeyiz.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün saat 2'de Atomy'nin yepyeni bir gıda takviyesi satışa sunuldu. Noni suyu. Noni, Güneydoğu Asya'da, Pasifik adalarında ve Hindistan'da yetişen bir meyve.
Zoom.
Halk arasında Tanrı'nın hediyesi olarak isimlendiriliyor. Atomy, dünya üzerinde en iyi noni meyvesinin Endonezya'da olduğunu keşfediyor ve orada bir Atomy çiftliği kurmaya karar veriyor. Çünkü orası mineral açısından çok zengin, volkanik topraklara sahip. Noni meyvesi dünyadaki en zengin içerikli bir meyve olarak uzun yıllardır bilinmekteydi. Ama noniyi tüketmekle ilgili ve fayda sağlayabilmekle ilgili çeşitli sıkıntılar vardı. Bunlar neydi? Bu meyvenin kokusu, tadı oldukça kötüydü. Ona katlandınız diyelim, o meyveyi yediniz diyelim. Sizi başka bir sıkıntı bekliyordu. Peki bu neydi? Biyo yararlanım. Onunla ilgili de bir büyük sıkıntı olunca, yani siz yeseniz dahi zayıf bir emilim, sınırlı bir emilim olduğu için o güzel bileşenler hücrelere ulaşmıyordu. Ardından Kore bu noni meyvesiyle ilgili bir proje geliştirdi. Üniversiteler, kamu araştırma kurumları ile birlikte sürekli Ar-Ge çalışmaları yaparak ürün geliştirdi ve faaliyetlerini yürüttü. Gerçekten bir teknoloji icat edildi ve bunu insanlığa hediye ettiğini söyledi Atomy. Yani sevgisini bu şekilde verdi ve gerçekten mottosuna da çok uygun. Biliyorsunuz 4 mottosu var. Bir tanesi insana hizmet etmek. Noni meyvesinin dev molekül yapısı sebebiyle hücreye ulaşamaması söz konusuydu. Bunun için bir teknik geliştirdiler ve noni meyvesini kendi patentli 7 tane probiyotik ile tankların içerisinde 1440 saat, yani tam olarak 60 gün boyunca fermente ettiler. Sonrasında gelen %101 başarı oldu. Artık o dev moleküller mikro moleküllere dönmüştü, moleküllere dönmüştü ve hücrenin içine girmeye hazırdı.
Peki tadı ve kokusu için neler yapıldı? Doğal içeriklerle Hindistan cevizi şekeri, kakao özü ile hem tadı hem kokusu güzelleştirildi. İçinde renklendirici yoktur, koruyucu madde yok. Vücudumuzu destekleyen noni'de 200'den fazla fitokimyasal bileşik bulunur. Fitokimyasal demek yani bitkiden gelen kimya ve bu tedavi edicidir. Mesela en göze çarpanlar polifenol, iridoid, fazla kimyaya girmeyeyim, serotonin, 7 çeşit mineral, 18 çeşit amino asit, 12 çeşit vitamin diye geçiyorum. Ama bunlardan bir tanesine bir açmak istiyorum yani konuyu. Polifenol. Bitkisel gıdalarda doğal olarak bulunan ve güçlü antioksidan yapıya sahip kimyasal bileşiklerdir. Polifenoller vücudun iltihabı yönetmesine ve oksidatif stresten korunmasına yardımcı olan antioksidanlardır. Peki oksidatif stres nedir? Vücut strese bağlı kaldığında biyokimyasal reaksiyonlar verir. Sürekli yoğun stres altında kalmak vücutta uzun vadede hasar ve hastalıklara yol açabilir. Bu yönden antioksidan şekilde beslenmek, bunlarla takviye almanın çok büyük önemi vardır. Şimdi biz neleri biliyoruz antioksidan içeriği yüksek olan? Kiviyi biliyoruz, mangoyu biliyoruz, domatesi biliyoruz. Ama şimdi ben bunların size oranlarını söylemek istiyorum. Mesela noni kividen 145 kat daha antioksidan, daha kuvvetli, daha güçlü. Mangodan 121 kat, domatesten 140 kat. Bu rakamlar gerçekten çok büyük oranlar. <clears throat> Peki faydalarına gelmek istersek, en çok kabul gören faydalarını incelemişler. Bağışıklık sistemini destekliyor. Yani güçlü bir destekleyici. C vitamini ve iroidler sayesinde enfeksiyonlara karşı koruyucu, ağrı azaltıcı ve anti-enflamatuar, eklem ağrıları, sportif yaralanmalar, migren ve kas ağrılarına çok iyi geldiği tespit edilmiş.
Enerji ve dayanıklılığı arttırıyor. Noni suyu içen sporcuların enerji ve egzersiz toleransının arttığı gözlemlenmiş. Güçlü bir antioksidan etki. Dediğimiz gibi vücuttaki oksidatif stresi azaltıyor. Böylelikle bağışıklığı destekliyor. Sindirim sistemi için yüksek fayda sağlıyor. Kabızlık giderici etkisi var. Kanser üzerinde araştırmalar içerdiği damnakantal adlı bileşiğin tümör hücrelerine karşı etkili olabileceği yönünde. Sonra geçiyoruz. Bir konu daha var. Mesela burası gerçekten benim çok ilgimi çekti. Biz yaş aldıkça nitrik asit seviyeleri yani üretimi azalıyor. Bu da yaşlılık ile birlikte çeşitli hastalıklara maruz kalmamıza neden oluyor. Nitrik asit seviyelerin, nitrik oksit seviyelerinin düşmesi damarların sertleşmesine ve içerisindeki plakların oluşumuna neden oluyor. Noni suyu iyi bir analjeziktir. Baş ağrısı, omuz ağrısı ve eklem ağrısı için birebirdir. Aynı zamanda noni iyi bir antidepresandır. Bu yüzden zihinde rahatlamaya ve kaliteli uyku uyumaya yardımcı olur. Yüksek kolesterol seviyelerini dengeler. Noni beyin fonksiyonlarını hızlandırdığı için Alzheimer ve demans gibi hastalıklarla savaşabilir. Dikkat eksikliğinde, hafıza gelişiminde ve sağlığında çok önemlidir. Irritable bağırsak sendromunda çok etkilidir. Psikolojik bozukluğu olan çocuklar için özellikle dikkat eksikliği, dürtüsellik, hiperaktivite gibi sorunlar yaşayan çocuklar üzerinde iyi sonuç vermektedir. Hipertansiyon için çok etkilidir. Madde, sigara ve alkol bağımlılığında çok etkili olduğu bulunmuştur. Anti-alerjik bir yapısı vardır. Yani alerji sorunlarıyla savaşır. Romatoid artrit gibi iltihaplı hastalıklarda etkilidir. Diyabet ile savaşır. Hormonal sistemi dengelediği için insülin seviyelerini düzenler.
Üreme ve üriner sistem üzerinde çok etkilidir. Sık sık tekrarlanan idrar yolu enfeksiyonlarında iyi bir seçimdir. Adet akışını düzenlerken ağrıları da azaltır. Menopoza geçiş daha az sıkıntılı olur. Solunum yolları hastalıklarında örneğin astım, alerjik astım gibi bu tedavilerde çok etkilidir. Kronik yorgunluk sendromu olanlar için ve kısırlık tedavisinde çok etkilidir. Benim topladığım bilgiler şimdilik bu kadar. Biraz karışık da olmuş olabilir ama genel olarak anlıyorum ki gerçekten dünyanın en faydalı bir meyvesiymiş noni. Ben daha önce hiç duymadım diyebilirim. Yani Atomy'ye girdikten sonra son yıllarda görüyordum da ne olduğunu incelememiştim. Bilgi edindikten sonra bu beni de çok heyecanlandırdı. Ben hazırlık yaptığım için ve çok kişiye cevap verdiğim için bugün henüz satın alma yapamadım ama birazdan yapacağım. Çok merak ediyorum. Neye dönüştürülmüş yani tadının kötü olduğu söyleniyordu, şimdi güzel olduğu <laughs> söyleniyor. Faydasını çok merak ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizler konuşmak istiyorsanız. Ha bir de şöyle bir şey var. Birkaç not daha var burada. Bunlar da çok önemli. Atopik dermatite bağlı kızarıklık, lezyon genişliği ve bariyer bozukluklarını azaltıyormuş. Deri kuruluğuna iyi geliyormuş. Diş eti sağlığını iyileştiriyormuş. Bakın bu da çok orijinal. Kilo yönetimine yardımcı oluyor. Kadınlarda kemik sağlığının korunmasına yardımcı oluyormuş. Bu şimdi birçok kadında menopoz sonrası kemik erimesi oluyor. Bunlar kıymetli bilgiler. Bakalım içelim. Bu içtikten sonraki faydaları tekrardan konuşalım. Şimdi ben burada cilt uzmanlarımız var. Rica etsem bir de saç veya cilt konusunda da galiba bir takım şeyleri var, güzellikleri var. Onları da sizden alabilir miyiz Sibel Hanımcığım?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Öyle güzel anlattın ki tüm arkadaşlara da hoş geldiniz. Çok kısa, çok vaktinizi almayacağım. Sizin sorularınız bizim için çok daha değerli. Gerçekten ben hani cilde bu kadar etki edebilecek bir bitki yani olduğunu tahmin etmezdim. Cilt kuruluğunu önlüyor. Nuriye Hanım'ın da anlattığı gibi tüm vücudun oksijen almasını sağladığı için damarların Sertleşen damarların yumuşayıp açılmasını sağladığı için cildimize de, cilt dokusuna da, artı saç derisine de kanın hızlı gidişini, yani kanın akışını düzenlediği için saç dökülme ürünü diyemeyiz ama saçların parlamasını ve güçlenmesini sağlıyor bir kere. Ciltte de bırakın bizim normal cildimizi, şeker hastalığına bağlı cilt yaraları olur. Birçok kişide ileri insülin kullananlarda. Bunlarda da tedavi edici olarak kullanılıyormuş. Bir görsel yakalamıştım. Şu an ben paylaşamıyorum hani onu telefonda. Eğer öyle bir yarayı iyileştiriyorsa herhalde bizi ne yapar bilmiyorum. Bir de gerçekten cilt sağlığının yanında gençleştirici, yani bizi içten gençleştirirken dıştan da çok gençleştirici özelliği varmış. Yani ne diyeyim, ne her bin derde deva gibi bir şeymiş. Gerçekten bilmiyorduk. Ülkemizde yani çok duyulmuş bir şey değil ama bir de ünlüler arasında, yani Amerika'daki top modeller, ünlülerin bildiğiniz yani lıkır lıkır bu suları temin edip içiyorlarmış. Atomy'ninkini farkı araştırdım. Kore'de bir marketten bile noni suyu alabiliyorsunuz. Fakat Nuriye Hanım çok güzel açıkladı. Onlar noni suyu olabilir. Bizimki işte 1440 saat gibi özel fermentasyondan geçmiş özel belgeleri olduğu için hani bir şeyin iyisinin iyisi gibi ben hissettim. Ben bugün verdim sipariş, inşallah cumartesiye yetişir. Kullanacağız, deneyeceğiz. Ama sorularınız varsa ne olur lütfen siz sorun, biz öyle cevaplayalım. Vakitinizi çalmayalım. Çok teşekkürler hepinize.
İkinizin de ağzına sağlık hanımlar.
Ben de
İkiniz de çok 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 güzel anlattınız. Çok teşekkürler. <laughs>
birkaç bir şey daha unutmuşum. Onu ilk günlerden not almıştım. Mesela kolajen üretimini tetikliyor. Cildi beyazlatıyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Cilt lekelerini azaltıyor. Akneli ciltler için birer antibiyotik olduğu söyleniyor. Yani daha ne olsun? <laughs> Mesela Atomy diyabetin önlenmesi ve iyileştirilmesiyle ilgili bir patent aldı diye bir not almışım ben. Yani bu üründe böyle bir patent aldığını bir yere not almışım. Öyle patentler de var zaten, sertifikaları görünüyor. Bir şeyler daha almıştım ama onları bulamıyorum şu an. Evet, sorusu olan var mı? Ya da yorumu olan?
Acaba bu ürünün ne kadar süre kullanılacağına dair bir bilgi var mı? Hani atıyorum 3 hafta kullanıp bir hafta bırakın veya 2 ay kullanın bir ay bırakın gibi bir şey hiç geçti mi? Ben hatırlamıyorum da.
Yok, öyle bir kısıtlama yok. Ömrü billah kullanabilirsiniz. Ama iyi bir sonuç alabilmek için en az 2 kutu, 3 kutu içmeniz gerekiyor yani diye bir şey geçmişti, konu geçmişti. Hiç öyle bir kısıtlama yok. Yani bu bizim meyve suyumuz gibi düşünün.
Anladım.
Şekerli meyve sularını içeceğimize.
Acaba hangi meyveye yakın? Yani bu mesela alerjimiz olabilir mi? Böyle bir meyveye.
Yok. Kendisi kesinlikle alerjik hiçbir şey taşımıyor. Zaten kendisi anti alerjik.
Ha, yani hiçbir sıkıntı
Onunla ilgili bir
Hindistan
olmaz yani.
belgesi de var.
Hindistan cevizi özü içeriyormuş. Öyle bir kokusu olduğunu düşünüyorum.
Bir de kakao özü var.
He, belki kakao baskındır, bilemem. Evet.
Hep birlikte merakla tadını bekliyoruz. Fikirlerimiz de var. Üç aşağı beş yukarı tadı şöyle olur diye.
Evet,
Eline ilk ulaşan tadı şöyleydi diye artık bize bilgi verecek.
Ufak bir not. Tülay'cığım sorduğun için söylüyorum. Ben bazı yerlerde duyduğumda 2 ay kullanım gibi yani ya da 2 kutu diyelim hani tedavi edici hissetmek için o da şöyle mantıklı. Saç tellerimiz 21 günde yenileniyor. Cilt hücrelerimiz 21 ile 30 gün civarında yenileniyor. Yani bundan 7 kere içtim, 7 gün içtim, hiçbir şey değişmedi dememek lazım. İlk bir ay değişim, ikinci ay sonuç olacak şekilde olabilir. Yani 2 ay, hep duyduğum 2 ay kullanım. Ama tabii Nuriye Hanım'ın dediği gibi sürekli devamlı da kullanılabilir. Onunla ilgili hiçbir sınırlama yok. Yani şöyle 2 ay, bir ay kullan, bir hafta ara ver gibi bir şey değil.
tamam.
Teşekkür.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben
Benim bir sorum olacaktı.
bu patentle ilgili, pardon hemen bakacağım. Patentle ilgili 3 tane notum var burada. Yalnız yanlışlıkla üstünü çizmişim. Fermente noni içeriğiyle diyabetin önlenmesi ve iyileştirilmesinde formülasyon ve üretim yöntemi patenti var. Sonra andropoz sonrası kas kaybını önleme ve iyileştirmede yine bir patenti var. Ve alerji önleyici ve iyileştirici gıda formülasyonunda yine bir patenti var. Sanırım biraz önce sorduğun soruya bu cevap olmuş olabilir. Buyurun, kim soruyordu?
Ben soracaktım. Karaciğerle ilgili olan konu kafama takıldı. Karaciğer büyümesi, yağlanma olursa yine bir kullanmada sıkıntı var mı?
Tamam, güzel bir soru. Şimdi kimler kullanamaz diye 3 tip şey var orada, bilgi var. Birincisi 1 yaşına kadar gelmemiş bebeklere vermiyoruz. Zaten onlara biz biliyorsunuz şekerli hiçbir şey vermememiz gerekiyor. İkincisi diyaliz hastaları. Yüksek içerikli potasyum olduğu için onu verilmiyor, kullanılmamaları gerekiyor. Karaciğerle ilgili de karaciğer yağlanması, hani enzimlerinin yüksekliğinde karaciğer yorgunsa, yani o zaman bunu kesinlikle doktoruna sorarak, danışarak kullanmasını tavsiye edebiliriz.
Yok. Evet. Teşekkür ederim.
Aslında bana kalırsa bu kadar inflamasyona iyi gelen, yani her şeye iyi gelen bir şey karaciğeri de temizler diye düşünüyorum ama tabii ben doktor değilim. Bunu doktorlarla şey yapmak lazım, çözmek lazım. Bu Doktor Ali Bey'in bir videosu vardı. Ben orada denk gelmedim. Karaciğerle ilgili bir konuya ya da kaçırdım. Bir daha izleyeceğim. Sizi bilgilendiririm.
Şimdi ben şeyi bu bir şey söylemek istiyorum, pardon.
Müsaade.
Biraz okurken ve videoları izlerken şöyle bir şeye rastladım. Kanser hücrelerinin oluşumunu önlediğine dair bir bilgiyi gördüm. Ve o ama Semih Bey geçen gün toplantıda anlatırken dedi ki kanser tedavisi gören hastaların ve karaciğer rahatsızlığı olanların doktorlarına danışmaları gerekir. Belki onlara zarar verebilir dedi.
Şöyle,
Şimdi kanser hücrelerinin gelişimini önlerken tabii ki doktoruna sormak lazım. Çünkü kullandığı ilaçlarla herhangi bir etkileşimi var mı diye sormak gerekir ama onlar kullanmasın gibi söylemiş oldu. Ben bu konuda daha ayrıntılı bilginiz var mı diye soracaktım.
yani şu an şöyle bir şey söyleyeyim.
Şu anda yok. Tamam.
Kemoterapi alırken o insanlar ilaç alıyorlar. Yüklü. Noni zaten onlarla hani çarpışmasın tedavi sırasında ters bir şey olmasın diye o sırada verilmemesini uygun görüldüğünü anladım. Ama sonrasında veya öncesinde bence bir sıkıntı yok. Çünkü burada dedim ya tümör hücrelerine karşı da etkili olabileceği söyleniyor. Sadece o dönemlerde belki Yine de bunu araştıracağız tabii. Yani şimdi biz doktor değiliz.
Tabii.
Soracağız, öğreneceğiz.
Zaten hani sorun da o yönde. Ben de tam kestiremedim. O yüzden hepimiz araştıralım kimin kimin daha çabuk bilgiye ulaştığı durumda bize iletir diye sordum bunu da. Sonrasında belki koruyucu durumda gerçekten faydası oluyor olabilir. Önceden de zaten oluşumunu önlediği için faydası vardır. Zaten kemoterapi esnasındaki o alınan ilaçlarla birlikte olmaz ama sonrasında da yine ilaç tedavileri devam ediyorsa doktoru hayır der mi? Bunları tedavisini olmuş geçmiş insanlara tavsiye edelim mi? Bu konuda konuşalım tekrar.
Şimdi bizler kullanalım. Bizler kullanalım. Henüz oralara çok girmeyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim.
Tabii.
Kişi tabii kendi arzusuyla girebilir. Ama önce gıda takviyesi zaten aslında niçin verilen bir şey? Hasta olmamak için. Kendimizi korumak amacıyla içtiğimiz şeyler. Ama ben demiyorum ki hasta olanlara fayda etmez. Tabii ki onlar üzerinde de etkili. O da zamanla çözülecektir. Daha çok bilgi akışı olacaktır. Diğer kullanan ülkelerden. Yani henüz yeni başladığımız için. Ama güzel soru. İyi ki sordun. Yani bu konuda konuşulmuş oldu.